Bir kere şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine, milletimize sabır diliyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başı sağ olsun. Ancak kamuoyunun ve hepimizin burada bir boş mağaraya girerken bu kadar çok askerimizin birden oraya girmesini, gerekli tedbirlerin alınmamış olmasını, öncesinde bütün teçhizatıyla birlikte içeriye girip bir ölçüm yapacak uzmanın girip de ondan sonra bunun yapılması yerine her birinin aynı anda ve bu tedbirsizlikle girip şehit olmuş olmasını milletin vicdanı kabul etmiyor. Devlete emanet 12 tane civciv ölse hesabı sorulur. 12 tane civcivi kaybetseniz insan der ki ya ne yaptın, can bunlar der. Bunların hepsi aslan parçası Mehmetçikler ya da uzmanlar, erbaşlar, komutanlar ve bu kadar büyük bir sorumsuzlukla ve tedbirsizlikle davranılmış olmasını aklım da almıyor, içime de sinmiyor. Bu memlekette kimse de içine sindirmiyor. Tabii ki cenazeler kalktıktan sonra arkadaşlarımız konuyu meclis zemininde de araştırılması için çaba içine girecekler. Ortada büyük bir ihmalin, büyük bir sorumsuzluğun olduğunu da görmek lazım. Teşekkür ediyoruz.